İstihdam konusunda çok önemli adımlar atacağız demiştik. Evet, bugün gördüğünüz gibi burada şu anda yaklaşık 30 arkadaşımız çalışmakta. Bizim bütün Kepez Belediye'mizin üniformaları burada yapılmakta. Tişörtler, montlar, güvenlik montları, bütün üniformalar buradan yapılmakta. Bu da şu demektir. Normalde 20-24 milyona mal edeceğimiz şeyi arkadaşlarımız sayesinde 3-4 milyona mal ediyoruz ve kadın istihdamı sağlıyoruz. Bize güvenenleri mahcup etmemek için uğraşıyoruz.
Ben bu atölyeyi ilk defa gördüm. Muhteşem bir yer. Daha uygun şartlarda yapıyorsunuz. Hem de istihdam sağlıyorsunuz Kepez bölgesine. Kendilerini kutluyorum. Çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Kendimizin üretmesi, kendimizin istihdam sağlaması çok önemli. Burada çalışan, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.